Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde transformlara giriş yapmıştık. Translate X ve Translate Y'den bahsetmiştim ben sizlere. Bu dersimizde ise transformlarda rotate'den bahsedeceğim. Rotate bir eleman, örneğin bir tane divimiz olsun. Biz bunu döndürmek için kullanıyoruz. Saat yönünde olabilir ya da saat yönünün tersinde bir elemanı döndürmek istiyorsak rotate'lerden yararlanıyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio kodumuzu açıp uygulama yapmaya başlayalım. C S S klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum ve elli sekiz rotate. Şöyle yanına transform yazalım. Transform. Hatta şunu da yanına transform yazsak daha güzel olacak. Ve klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L. Ve yeni bir dosya daha oluşsun. Style nokta C S S. H T M L dosyama geliyorum. Ünlem yapıp enter'a basıyorum. Ve aynı zamanda ne yapıyorduk arkadaşlar? Stil dosyamızı sayfamıza yüklüyorduk. Sayfamızı şöyle ikiye bölelim. Stil dosyamız yanında kalsın. Şunu da şöyle çekelim. Evet, kodlarımız daha görünür olsun. Visual Studio kodumuz da başlasın. Evet, Live Server'ım da geldi. Şimdi arkadaşlar bir tane kutu oluşturacağım ve ben bu kutuyu rotate yardımıyla döndürme işlemi gerçekleştireceğim. Örneğin kutumun ismi yine box olsun. Nokta box diyorum. Geldim, ana sayfa yazıyorum. Ana sayfa. Şimdi geldim, box'ı stiller vereceğim. Süs parantezimi açıyorum. Width değerim seksen piksel olsun. Height'im kırk piksel olsun. Background color'ım şu renkte olabilir. Biraz daha şey bir renk daha olabilir. Bej olsun. Margin değeri verelim, elli piksel olsun. Bir tane de padding değeri verelim. Sayfanın içerisindeki yazıların kenar köşelerine uzaklaşması için şöyle on piksel verirsek her taraftan. Evet. Şimdi arkadaşlar transform diyorum. Rotate. Bakın bu sefer arkadaşlar bizler değerlerimizi derece olarak vereceğiz. Yani kaç derece dönsün diye burada derece kullanıyoruz. Örneğin kırk beş derece dönsün istiyorsak kırk beş P X dersem sayfamı kaydediyorum. Derece deyip piksel yazmışım arkadaşlar. kırk beş deg dersem bakın kırk beş derece dönmüş oldu. Bunu değiştirebilirsiniz. doksan derece dersem ben şöyle bakın doksan derece dönmüş oldu. Hatta ben bu şeyleri kopyalayayım. Box bir, box iki, box üç olsun. Şimdi şu kırk beş derecede kalsın. kırk beş derece.
Geldim. Kopyaladım. Bakın arkadaşlar, şu box bir olsun. Box ikinin olsun ve box üçün olsun. Evet, bakın kırk beş derece. Şimdi ben bunu doksan derece yapacağım. doksan derece. Bu hangisiymiş? Bu en sondakiymiş. Hatta şunları şöyle box bir diyelim. Şunu box iki diyelim ve şunu da box üç diyelim. Evet, doksan derece döndü. Diğerine geliyorum. yüz otuz beş derece olsun. Bakın arkadaşlar, şunu da yüz seksen derece yapıyorum. Tabii siz bunları değiştirebilirsiniz. Ben sadece şu ilk sayfadan, yani ilk başlangıçtan diğerlerine doğru getirdim. Tabii bunları arkadaşlar eksi derece verebilirsiniz. Nasıl yani? Şuraya gelip eksi şey dersem sayfam bu sefer buradan, yani divimi bu sefer buradan döndürecek. Bakın şuradan döndürdü. Eksi değerler de alabiliyor. Yani saat, saat yönüne değil, saat yönünün tersine de söylemiştik dersin başlangıcında. Böyle değerler vererek de eksi veya artı kullanarak da yapabilirsiniz. Bunları aslında arkadaşlar bir sonraki bölümde ben transition'lardan bahsedeceğim. Şuraya yazayım hatta, transition'lardan bahsedeceğim. Mesela bu kutuyu böyle üzerine geldiğimiz zaman yavaşça dönerek hani bir animasyon ekleyerek de yapabiliyoruz. Onu sonraki derslerde göstereceğim. Şu anki sadece göstermek istediğim rotate, yani kutuyu ya başka bir şey, buton da olabilir arkadaşlar. Sadece kutu üzerinden gitmiyoruz. Burada kutu sadece bir örnekti. Yani bunları buton üzerinden de yapabilirsiniz. Span olabilir, page kit olabilir. Hepsini deneyebilirsiniz. Ben dersi daha fazla uzatmak istemediğim için sadece div üzerinden gittim. Rotate de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.